Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki videosunda beraberiz. Bugünkü aracımız e, F-Max Ford F-Max olarak geçiyor. E, biliyorsunuz Open Beta'dayız. bir kırk dört ve bir kırk beşte e, araç çalışıyor. Ama öncesinde e, uzun bir aradan sonra video geldi. Onun detaylarını yolda giderken anlatacağım. Neden bu kadar arada video gelmedi onu anlatacağım. Biliyorsunuz bir kırk beşte güncelleme geldi. Onun hemen detaylarını anlatayım. Sonrasında aracın özelliklerine geçeceğiz. Şimdi oynanışa girdik. Neler gelmiş bir kırk beşte? Oynanışa geldik. Şurada e, yağmur yağma ihtimalini biraz açtım. Normalde kapalı tutuyorum. Şurada Snow Blockers var. E, onu açık tuttuğumuzda hani yollar kapalı, yani girilmeyen yollarda çarpı işareti var. Hepiniz biliyorsunuz, giremiyorduk. Şimdi girebiliyoruz artık. İsterseniz kaldırabiliyorsunuz, isterseniz koyabiliyorsunuz ama e, yol bitiminde tekrardan <laughs> geri dönme ihtimalimiz olabiliyor. E, ama gerçekçilik açısından onları kaldırmışlar. Tercih olarak isterseniz açabiliyorsunuz, isterseniz kapatabiliyorsunuz. Güzel olmuş. E, yağma ihtimali, yağmur yağma ihtimalini açtım. Bir de buralarda ayar verdi. Heh, rain sensör, yani e, yağmur yağma sensörünü açabiliyoruz şuradan. Rötarder zaten açık. Diğer başka da bir özellik gelmemiş şu an için. Ama A T S'de e, hız sınırını, gerçi hız sınırını e, sabitleyecek bir ayar daha gelmiş ama E T S şu an için gelmemiş. Open Beta, yani güncelleme devam ediyor. Gelebilir. E, yağmur, yağmur, yağmur yağma ihtimalini e, açtığım için birazdan hep beraber göreceğiz. Aracı biraz inceleyelim. Biliyorsunuz simülasyon, e, Simülasyon Türk'ün yaptığı bir araç. Yapımcılardan bahsetmeyeceğim. Ee, içinde linkin açıklamasını bırakacağım. Oradan siz bakabilirsiniz. Aracın sesini duyalım dışarıdan. Evet, bu şekilde bir sesimiz var. İçi standart F-Max, yani şuraya isterseniz Sisl Mega Pack çalışıyor gördüğünüz gibi. Şuradan biraz daha detaylı bir dakika inceleyebiliriz şöyle. Burayı isterseniz mavi, kırmızı, sarı, turuncu tarzı yapabiliyorsunuz. Ben mavi yaptım. Birazdan gece yapacağız. Onu da görebilirsiniz. Ama bayağı kaliteli yani. Dokuları falan. Hatta şu e, direksiyon deri dikişini falan görebiliyorsunuz.
Gayet kaliteli yapılmış. Yapan arkadaşların eline koluna sağlık. Ha, şunu da unutmadan yeni dorseler de geldi arkadaşlar. Onları da göstereyim hemen. E, dorse alımına geçelim. Şimdi zaten üzerinde yazanlar bunlar. Perdeli, ahşap tomruk dorsesi, çelik, çelik damper. Heh, şu az önce benim aldığım, yani şu an takılı olan load, loader gibi. Bu yeni gelmiş. Zaten isimlerinden gö- göreceğiniz gibi. E, tank gelmiş. Yeni tank. Bunlar vardı. Heh, silo. Yani e, yem, hayvan yemi falan taşıyabileceğiniz bir dorsa gelmiş. Başka başka da bir şey gelmemiş. Bu kadar. üç tane dorsa gelmiş. Bir tanesini zaten bunu kullandık. Bir sonraki bölümde diğerlerini kullanırız. Rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Ben e, araca uygun olarak siyah yaptım. Bir gece yapalım. Hem yağmur yağma ihtimalini yükseltmiş oluruz. Şöyle gece farları da açalım. Slotlar isterseniz gördüğünüz gibi döşeyebiliyorsunuz. İçeriden şöyle bir ambiyans veriyor. İsterseniz ekstra da bir mavi ışık yapabiliyorsunuz O tuşuyla. Gayet şık duruyor. Dışarıdan da bakalım şöyle. Şu logoyu isterseniz e, mavi yapabiliyorsunuz. Normal yapabiliyorsunuz. Siyah yapabiliyorsunuz. E, ön tarafın e, nasıl söyleyeyim? Mod seçeneği var, yani değiştirme seçeneği var. Kafayı değiştirebiliyorsunuz. Ağır yük yapabiliyorsunuz. Birçok seçeneği var. Depo seçeneğini yapabiliyorsunuz. Şöyle biz tekrardan bir gündüz yapalım. Sabah on civarı. Yağmur yağmadı. Birazdan yağdırırız. <laughs> Onu da gösteririz. Gayet güzel olmuş ama ya. Şu yağmur yağma ihtimalini de biraz arttıralım. Onunla bakalım hemen nereden oynanıştan yapıyorduk. Sonra yola çıkalım. Neden bu kadar zamandır video gelmiyor? Ona da bakarız hemen. Şöyle yükseltelim birazcık. Bir tık daha saati bir tık ileri alalım. Şöyle on bir yaparsak herhalde yağmur yağar diye düşünüyorum. Yağmadı. Bir tık daha ileri alalım. on iki yapalım. Yolda giderken yağar herhalde. Ya da full yağmurlu mu yapsak? Nasıl yapsak? Oynanış yapalım. Sonra düzeltiriz tekrardan ayarı. Yağmur yağma ihtimalini fullledik.
Full yağmurlu olacak ama olsun. Şu saati bir tık daha geri alalım. Şöyle on civarı yapalım. Heh. Şimdi e, otomatik zaten daha önceden açtığım için yağmurun hızına göre kendi sileceklerini ayarlayacak. Şimdi yola çıkalım biz. Yani P tuşuna bir kere basmanız yeterli. Otomatik kendisi ayarlıyor. Tabii yağmur yağma ihtimalini birazcık düşürelim şimdi. O kendisi otomatik duracak çünkü. Dedik çünkü gidinceye kadar hep yağar. Şöyle yapalım. Tamamdır. Hadi çıkalım biz yola. <coughs> Şunu da göstereyim hemen. Nereden nereye gidiyoruz? Torino'dan çıktık. İtalya'nın Torino kentinden Bern'e doğru. Biliyorsunuz şuralarda Alp dağları var. Oralardan falan geçeceğiz. Çok uzun bir yol değil. iki yüz yetmiş dokuz kilometre. Gidebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada neden bu kadar uzun zamandır video gelmedi? YouTube'da ilgili bir sorunumuz vardı. Biliyorsunuz e, Google AdSense olmadan reklamlar açık olmuyor. E, nasıl anlatayım? Ben Aralık ayından beri Google AdSense'in e, pinini girebilmek için pinini girebilmek için Google AdSense'e başvuru yapıyorum. Ama maalesef eyvallah. Sağ tarafta verirse heh, tam yerinde durun önce. Kimseye takmadan şöyle. Heh, tamam takmadım. <coughs> Aracın sesini bir tık düşürelim ya. Şimdi sohbetin bayağı düşükmüş gerçi ama yeni güncelleme herhalde. Şöyle iyi. Hı. Ne diyorduk? Ee, Aralık ayından beri yani kaç oldu? altı yedi aydır ben Google AdSense'ten e, pin bekliyorum. dört kere zaten gönderebiliyorsunuz. dörtten sonra biliyorsunuz kanalın artık reklam alması e, duruyor. YouTube'a soruyorum. Mail atıyorum. Diyor ki size dört kere gönderdim. Ulaşmış olması gerekiyor. E, ama bana gelen herhangi bir şey yok.
Sonra e, P T T ile geldiğini söylediler yurt dışında. P T T'ye gittim. Dediler ki dağıtıcı e, bölgeye gitmeniz gerekiyor. Oraya da gittim. P T T benim telefon numaramı al, arşive bakacakmış. Gönderi numarası soruyor. Gönderi numarası yok. Yani gönderi numarası olmadan kontrol edemeyiz diyorlar. Neyse, e, arşive bakacağız dediler. Benim telefon numaramı aldılar. Bir hafta içerisinde dönüş yapacaklar. Oldu bir ay. Yine hiçbir şekilde e, P T T'den dönüş yok. Ben gittim. Bu sefer dediler ki ha baktık size dönmeyi unutmuşuz, kusura bakmayın. Herhangi gelen bir zarf yok. Ya nasıl olur? dört kere istedim. dört kere geldi. Yani yedi ay boyunca e, artık göndermiyorlar. E, bir de e, topluluk kurallarından ihlal aldık. Aslında herhangi bir saçma, yani çok saçma ama e, neden diyecek olursanız ölüm yolları vardı biliyorsunuz. E, Perimap'in. Orada işte cinsellik e, tarzı şeyler varmış. Yani E T S'de ne olabilir ki, değil mi? E, oradan bir ihlal aldık kendim. Yani hiçbir şekilde hani itiraz ettim falan ama incelemeye aldılar. Oradan da bir kanalı incelemeye aldıkları için video atamadım. Google AdSense'in e, bana ulaştıramadığından dolayı en son YouTube'a yazdım. Dedim ben sizden yardım istiyorum. Bana hiçbir şekilde gelmiyor. Onlar dediler ki kimliğinizi atın. İşte ikametgah falan bazı belgeler istediler. E, onları da gönderdim mail olarak. yirmi dört ile kırk sekiz saat içerisinde kanalınız tekrardan incelenip size geri dönüş sağlanacak dediler. Tekrardan e, belgeler onaylandı. Ve kanal açık, e, açıldı ama ihlal hala duruyor. Topluluk ihlali. Onun için yapacak bir şey yok. O yüzden e, yaklaşık bir buçuk aydır video atmıyorum. Yani istesem de atamıyorum. Yüklerken sıkıntı oluyordu çünkü. Yani benimle alakalı değil, YouTube'la alakalı. Ha, çok sık video gelmeyebilirdi. Çünkü daha önceki videolarda bahsettim mi hatırlamıyorum. Ee, bir kafe açma olayımız var. Onunla da uğraşıyorum. Zaten çalıştığım bir mevcut, mevcut bir iş var. Bir de ekstradan onunla uğraşıyoruz. Yani yine çok sık olmasa da video gelirdi. Ama maalesef e, YouTube'da Google AdSense'in <laughs> işbirliğiyle yani öyle bir ara vermiş olduk. Aracın indirme linkini e, ücretsiz bir şekilde açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Araç bir kırk dörtte ve bir kırk beşte de çalışıyor. Yani birçok slot seçeneği olsun, birçok modifiye seçeneği olsun var.
Gece olsun, gündüz olsun aracı gayet yapmışlar. Herhangi bir F P S kaybı da yok. Yani o kadar kaliteli olmasına rağmen herhangi bir F P S kaybı yok. Bu arada sağ olsun abonelerimiz azalmış. Yani bir ay video atmadık diye hemen aboneler e, Discord'dan da olsun, YouTube abonelikten de olsun çıkmışlar. Yani sağlık olsun. Kötü gününde yanında olanlar da, e, iyi gününde yanında olan arkadaşları da görmüş oluyoruz. E, tekrardan izleyen arkadaşlardan abone olmasını rica edeceğim. Ki kanalı büyütelim. Yoksa biz yerimize sayarız. Arkadaş takıldık bunun peşine ya. Bunun peşinden. Hadi gir, hadi gir. Bak. Sollamaya çıktı. Sen taksisin ya. Sollayamadın onu. Tepeden sollasak mı acaba? Ama viraja geldik değil mi? Yok, sollayamayız. Viraja geldik. Hiç riske atmayalım. Ama yağmur damlaları da bayağı güzel olmuş ya. Güncelleştirmeyle bayağı gerçekçiliğe yanmış. Aracın su atması falan gördüğünüz gibi. Aslında o sular cama da vursa güzel olur. Evet, yavaş yavaş güneş açıyor. Yağmur duracak şimdi. E, silecekler hiçbir yere basmadan kendisi otomatik olarak durmuş olacak. Aktarlarında da böyle bir sıkıntı var. Karşıdan sürekli araç geldiği için e, sollama şansınız çok zayıf. Önündeki araç da maşallah çok hızlı gidiyor. <laughs> Evet, güneş açtı ama yağmur dinmedi. Evet, yağmur dindi sanırım. E, silecekler de kendiliğinden iptal olacak diye bekliyoruz. Evet, durdu. Hiçbir yere basmadım. Sensör otomatik olarak algıladı. Evet, güzel bir özellik. Yeni dorseler gelmiş dediğim gibi.
Şu düzlükte sollasaydık sollardık. Başka daha sollayamayız. Böyle birazcık cam açalım mı? Hop. Azıcık derin orman kokusu alalım, böyle çam kokusu falan. Mis gibi. Oh. Gerçekçi olmasa da böyle hani alıyormuş gibi böyle ferahlık falan gelebiliyor. Ama çok ses geliyor ya. Kapatalım biz onu. Bu arada şey düşünüyorum. E, Fermars'ta orijinal e, seferler var biliyorsunuz. Orijinal seferlerden yapabiliriz. Sollar mıyız? En azından taksi geçti. Şu virajdan sonra rampada biz bunu sollayabiliriz. Abinin bir tanesi burada freni basmış. Virajı görünce herhalde bayağı freni almış. Lastik izlerine bak. İnşallah devirmemiştir. Bayağı bir ya fren basmış çünkü. Ya da aşağıdan kaptırmış. Yani şuradan da kaptırmış gelebilir, e, gelmiş olabilir. Tünelin içinde yankı yapıyor. Bazı şeyleri yaparken bazı şeyleri bozabiliyorlar. Onu bozmamışlar bak. Tünelin içinde yankı yapıyor. Güzel. Çıksak mı çıkmasak mı kararsızım. Ve viraj çünkü kimse göremiyorsun da direkt yapıştırırsın kafadan. E, iyi ki çıkmamışız. Karşıdan araç geliyormuş.
Biz de adama yapışıp gidiyoruz yalnız ya. Bir fren sıksa ani yapışacağız adamın dibin, yani içine gireceğiz. Kaç diyor? elli ile mi? elli ile gitmemizi söylüyormuş burada. Zaten çok da hızlı gidemiyorsunuz. Önümüzdeki olmasa biraz daha hızlı gideriz de. Sollayamadık onu ya. Şu düzlükte sollayayım diyeceğim, olmuyor. Yani yapacak bir şey yok. Böyle gidecek. Ama e, aracın sesi güzel. Tavsiye ederim. Özellikle gece seferleri e, mavi ışıkla beraber güzel olur. Herhangi bir kasma yapmıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir slotla. Bazı araçlarda slotlar çok kötü kasıyor. Yani tam optimize edemiyorlar onu. Yani oyuna tam e, oturtamıyorlar modları. Işığı açtığınız zaman F P S bir anda çakılıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani gece de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Viraja bak, bildiğin döneceğiz sandım, virajmış o.
Aslında animasyon koysalar aracın içine yani çok güzel olur ya. Mesela e, e, neydi oyun ismi? Alaska Truck'ta olduğu gibi bazı hani görevler varsa bize işte şunu yap bunu yap gibilerinden E T S'de de güzel olur. Mesela e, Alaska Truck'ta biliyorsunuz, onun da videosunu çekebiliriz. Aşağı inebiliyorsunuz, zincir takabiliyorsunuz, araç devriliyor falan kaldırabiliyorsunuz. Bazı görevler var içerisinde. Uykunuz geliyor, acıkabiliyorsunuz. Bir eviniz var. E, yani görevler veriyor, güzel olmuş. E, açık dünya zaten orası da. Onun da videosunu çekebiliriz. Hani E T S'de onun gibi tarzı şeyler olsa böyle. Hani tam onun gibi olsun demiyorum tabii de. E, yani grafikleri E T S'nin yanına yaklaşamaz tabii ki. Ama hani görev olarak, oyun olarak çok güzel olmuş. Polis emmi nettin. Zaten yollar böyle geniş yerde yapsaydın denetimini. Ne kadarlık bir yolumuz kaldı ona da bakalım. Hop yirmi üç dakika. Ona bakacağız diye çarpıyorduk az daha. Yani geldik sayılır. iki yüz yetmiş dokuz kilometrelik bir yoldu çünkü. Çok uzun da değil, kısa da değil. Yani orta gidilebilir.
Yani bu saate kadar sollamadım. Bu saatten sonra da sallamayayım. <laughs> Yol düz basayım dedim ama karşıdan zaten araç geliyormuş. Yani e, böyle şey konvoy yapıyormuş gibi video olmuş oldu. Adamın arkasına takıldık. Enter diyelim. Şuraya ortaya park edelim. Hep bir elden bırakmayalım biz yine, ne olur ne olmaz. Ha, yerleştiremedik. Niye? Heh. Bir tık ileri gitmemiz gerekiyormuş. Evet, gördüğünüz gibi e, animasyon da var. Dashboard'da. Evet, gayet güzel olmuş. Hem araç hem dorse falan birbirine uyumlu yaptım. Siyah falan. Şurada slotları zaten kendinden geliyor. Arkalar da aynı şekilde, arkaları da değiştirebiliyorsunuz. Şu yanan sönenleri isterseniz koyabilirsiniz ya da farklı yapabiliyorsunuz. Ee, modlama seçeneği gibi gel olmuş. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, e, bundan sonra yani çok sık olmasa da yine de haftada iki üç tane video atmaya çalışacağım. İşlerimden dolayı çok sık video atamıyorum. Ama bu kadar da bir buçuk ay kadar uzun bir video atmamazlık yapmayacağız tabii. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.